Ay, ay, gıdı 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 gıdı. Tamam gel şunu çıkaralım sonra tekrar gıdı gıdı yapalım gel. Çıktık. <laughs> Çıkardık. Hadi giyelim bunu. Giyelim mi bunu? Gıdı gıdı yapacağım gel. Gel gıdı gıdı yapacağım. <laughs> Tamam gel. Hadi gel. Oy. Giydik. Giydik. Sok bakalım eline. Aferin. Hadi yapacağız şimdi. Hadi iyi geceler ablacığım.
Gerçekten Mozi. Mavi sizin gibi değil. O sizin arkadaşınız olmayı hak etmiyor. Bence siz onunla konuşmayın yani.
Ya sus, duyacak. Bak Zeynep, sen Mavi'yi tanımıyorsun. Mavi'yi tanırsan anlarsın zaten. O iyi biri. O bizi sever, korur. Bir daha böyle deme lütfen.
Yoksa sana aşırı küseriz bak ha. Ama herkes üzmeye çalışıyor Bambi. Bence siz onun gerçek yüzünü görmüyorsunuz. O Dodo'nun bile mutlu olmasını istemiyor.
Mavi?
Ne diyorsun sen ya? Ben mi Dodo'nun mutlu olmasını istemiyorum ha?
Evet ama ben niye olduğunu biliyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü Dodo'nun annesi var, benim de var ama senin yok. Sen anneni tanımıyormuşsun. Onu hiç görmemişsin. Kızlar bana söyledi.
Mavi biz yani şey...
Şey için söylemiştik. Benim annem bana hep sarılır. Zeynom der, canım der. Onun kokusu çok güzeldir. Ama sen annenin kokusunu bilmiyorsun değil mi? Çünkü o seni doğar doğmaz terk etmiş. Sonra seni bir kerecik bile görmeye gelmemiş. Bir kerecik bile sana sarılmamış. O yüzden beni kıskanıyorsun işte. Çünkü kendi annem bile seni sevmemiş.
Sen çok fazla oldun ha.
Asıl sen çok oldun.
Mavi! Mavi!
Ne oluyor yine? Ne oluyor bakayım orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Hey, hey! Bırak, bırak! Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben size kavga yasak demedim mi? He? İtişmek, kakışmak, normal çocukların yaptığı yaramazlıklar yasak dedim mi demedim mi?
Dedin.
Ee? Ya evlatlıksınız siz. Ömrünüzün sonuna kadar da evlatlık olarak kalacaksınız. En ufak bir hatanızda geçmişinizi sorgulayacaklar. O yüzden sizin hata yapma şansınız yok.
Kim başlattı kavgayı?
Ben başlattım. Cezamı da biliyorum.
Bekle. Bitmedi daha. Tükür. Bunu birbirinizin başından siz temizleyeceksiniz. Tamam mı? Mavi sen Zeynep'in başındakini, Zeynep sen de Mavi'nin başındakini temizleyeceksin. Yoksa böyle dolaşacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? İyi, git kovaları al şimdi. 2 kova.